Merhaba arkadaşlar. Karadağ'da son yaşanan durumlarla alakalı çok fazla soru soruyorsunuz. Gerçekten bugünden beri ben de bugün seyahat ediyorum, aksi gibi denk geldi. Bugün yani bir iki ay öncesinden planladığımız bir seyahatimiz vardı ve bugün çıktık. Arıyorsunuz, soruyorsunuz. Vallahi ben de şaşırdım ne yapacağımı. O yüzden buradan böyle hemen kısa bir bilgi geçeyim. Yaşanan olayları duymuşsunuzdur malumunuz. Bir Türk'ün ve Azerbaycanlıların diyeyim, bir Karadağlı genci yaralamasıyla alakalı bir linç <laughs> kampanyası başlatıldı Karadağ'da Türklere karşı. Gerçekten kötü sloganlar atıldı. İnsanlar sokaklara döküldü. Türkleri istemiyoruz dediler. Türk iş yerlerine baskınlar yapıldı. Daha doğrusu yani saldırılar yapıldı. Gibi gibi bir sürü kötü şey yaşandı her iki taraf içinde. Şimdi bununla alakalı da hükümet hemen düğmeye bastı. Hükümeti de anlıyorum çünkü halk şu anda çok gergin. Çünkü bu Türklerin karıştığı ilk olay değil. Birkaç tane daha maalesef böyle olaylar yaşandı farklı farklı. Dolayısıyla da herhalde hükümet de halkın böyle biraz gazını almak için hemen işte vize uygulaması getiriyoruz diye dün gece bir haber çıkarttılar ve bugün de evet bu vize onaylandı. Bunu çok soruyordunuz. Evet, artık vizeyle Karadağ söylediklerine göre geçici bir süre vize uygulaması yapılacak. Ben tahminimce yaz ayına kadar falan, hani böyle bahar yaz ayına kadar vize uygulanır diye düşünüyorum ama bu benim tamamen kendi şahsi fikrim. Hani yaz ayında belki kaldırırlar çünkü turist sezonunun açıldığı bir dönem. Bunu çok riske atmak isteyeceklerini de düşünmüyorum. Burası bir turizm ülkesi. Ama bilemiyorum dediğim gibi. Şimdi karar resmi gazetede yayınlandıktan bir gün sonra yürürlüğe girecek. Yani vize uygulaması başlatılacak. Şöyle söyleyeyim, vize uygulaması ile alakalı henüz ama detaylar net değil bu arada. Bir açıklama yapılmadı resmi makamlardan. Fakat bizim kulağımıza gelenler öncelikli olanlar olacak. İşte bunlar atıyorum bir ay önceden buraya gelmek için bilet alan insanlar mesela öncelikli vize verilecek gibi duyduk. Artı işte Schengen'i olan, ABD vizesi olan insanlar için yine vizeye gerek kalmayacağını söylediler. Bu tarz bilgiler dolaşıyor şu anda. Dediğim gibi hiçbir şey net değil. Her şey havada. Daha net bilgiler geldikçe, kurallar, detaylar, işte vize için ne gerekiyorsa belli oldukça ben YouTube'dan da, Telegram kanalımdan da, Instagram hesabımdan da paylaşmaya devam edeceğim. Bir de transit geçişte yine daha hızlı bir vize alabileceksiniz. Yani transit geçişte Karadağ üzerinden araçla bir yere geçmek zorundasınız mesela. Orada da yine transit vize kolaylığı sağlayacaklar diye duyduk. Hatta bunu açık